Evet arkadaşlar merhaba. Öncelikle bazı arkadaşlarımız biz kurumsal yatırımcıyız. İlgili fonu, yani senin çıkaracağın fonu nasıl alırız diye sormuşlar. Fon büyük ihtimalle Şubat ayında falan çıkacak arkadaşlar. Daha vakit var yani, daha üzerinde çalışıyoruz. O basit bir iş değil. Bayağı bir kanaldan geçiyor ve tabii ki bankaların ve bankacılık denetleme sistemlerinin içinden geçtiği için birçok prosedürü var. Şubat ayında büyük ihtimalle gerçekleştirdikten sonra onun yöntemini söyleriz. Almanya'daki banka, şu an ismini veremiyorum. Nezdinde bir hesap açıp oradan IPO şeklinde alınabilir yani. Biz öyle planlıyoruz. Büyük ihtimalle öyle yapacağız yani. Şirketseniz, yani kurumsal anlamda yatırım yapıyorsanız zaten servis veriyorum arkadaşlar, yani ulaşabilirsiniz bana. Konuşuruz yani. Ne tarz bir şey istiyorsanız illa yani o fon şeklinde olması gerekmiyor. Şeyini yaparız yani. Hani yardımda bulunurum olabildiğince. Kurumsallara servis veriyorum yani. Düşünürseniz. Evet, bugün biraz faizi konuşalım. Bir de kararı kendiniz verin. Yani ben açıkçası bazı şeyleri baştan planlı programlı anlatıyorum ama biraz bazı şeyler de inanç meselesi arkadaşlar yani. Bunu her zaman söylüyorum. Teknik analiz tek başına bir şey ifade etmiyor yani. Bazı şeyler de biraz inanç meselesi. Onları konuşalım. Şimdi faizin yükselmesi borsayı nasıl etkiler? Şimdi birincisi doğrudan, ikincisi dolaylı yoldan etkiler arkadaşlar faizlerin yükselmesi. Doğrudan nasıl etkiler? Borsaya gelecek olan para borsaya gelmez, daha güvenilir bir yatırım aracı olan faize gider. Yani siz Türk lirasına %40 faiz verirseniz, %50 faiz verirseniz ve enflasyon %30'larda, %35'lerde kalırsa %15 reel getirisi var yani. Hani bu tercih edilebilir bir şey olabilir. Tabii önemli olan reel getirinin ne olacağıdır yani. Enflasyon %100 olduktan sonra siz faizi %80 yapmanız hiçbir şey ifade etmez. Onu söyleyeyim. Türkiye'de şu anda reel enflasyon %114 arkadaşlar. Yani gerçekte %114.
Açıklanan rakamları bilemeyeceğim. Yani şu anda piyasanın zaten ona güveni olmadığı için faizi ilk aşamada ne kadar arttırırlarsa arttırsınlar. Tamam mı? Ben açıkçası bu Türkiye İstatistik Kurumu'nda yapısal bir reform yapılana kadar, oradaki istatistikler doğru düzgün tutulmaya başlandığı zamana kadar faiz kanalıyla borsadan bir çıkış, faize bir giriş olacağını düşünmüyorum. Kur korumalı mevduat gibi bir opsiyon sunarsanız insanlara, evet. Doların yükselişini tutabilir mi yüksek bir faiz? Tutabilir arkadaşlar. Çünkü hani bu şeyden ziyade dolardan çıkıp TL'ye girecek faizden ziyade borçlanma yoluyla dolar almanın önüne geçer. Yani işte siz gidip bankaya kredi çekip bir şirket olarak %30'la, %40'la, %50 ile kredi çekip, tamam mı, dolar almaya paçanız yemez. O yüzden dolara olan talebi azaltacaktır. Aynı şekilde böyle borsaya giren insanlar da var. Fakat bunların sayısı daha az. Yani kredi çekip borsaya girenler daha çok küçük yatırımcı niteliğinde. Ne yapıyorlar? İşte nasıl olsa enflasyon yüksek, çektiğim krediden para kazanırım diye düşünüyor. Borsaya getiriyor parayı. Fakat bunlar küçük rakamlar arkadaşlar. Ya en iyisi 50 bin, 100 bin, 200 bin çekip getiriyor borsaya yani. O da borsadan çok ciddi bir para çıkışına sebep olacağını düşünmüyorum. Dolaylı yoldan şöyle etkiler arkadaşlar. Şirketlerin bilançolarını, özellikle bankaların bilançolarını etkiler. Şimdi biz bankalarda biliyorsunuz uzun süredir bankaların ucuz olduğunu ve alınması gerektiğini söylüyoruz. Hatta yanlış hatırlamıyorsam şuralardan bir girişimiz var. Bayağıdır da bekliyoruz. Seçimden önce bayağı önce almış olduğumuz ve işte sonrasında fiyat hareketleriyle ortalamamıza göre çok bir para kazanmadığımız da var yani. Hani şöyle hesap edersek %40 gibi falan bir kârdayız şu anda. O zamandan bu zamana. O da en iyisi yani Akbank, hani Halk Bankası'nda falan bu kadar kârda olduğumuzu zannetmiyorum. Nerelerdeydi? Şuralarda mıydı? Ha, bunda da iyi. %60 falan kârdaymışız. Fake out yazdığımız yer şuralar. Evet, yani bankalarda kârdayız. Fakat yani açıkçası şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu banka işi bir kere bozulur. Yani bankaların ucuz olması bir şey ifade etmez faizler yükseldiği zaman.
Buradaki ağırlığı azaltmak gerekir. İkincisi krediyle işini çeviren, yani daha doğrusu Türk lirası üzerinden kredi çekip satışını yurt dışına yapan şirketler etkilenir. Yani bunların başında mesela Türk Hava Yolları geliyor arkadaşlar. Şunları kaldıralım artık. Bunların başında Türk Hava Yolları geliyor. Ne yapıyor? Uçak almak için genelde finansmanını yurt dışından yaptığı şeyler de var tabii ki. Fakat uçak alımlarında genelde iç piyasadan çekiyor. Fakat bu devletin bir şeyi olduğu için farklı bir faiz kullanabilir. Yine de kesin bir şey söylemek yanlış olur. Ondan sonra Kardemir etkilenmez, Ereğli etkilenmez. Alarko biraz etkilenebilir bu durumdan, faizlerin yükselmesinden. Enerjisa biraz etkilenebilir. Mesela listemizdeki. Ondan sonra Froto biraz etkilenir. Bankalar dışında olacakları söylüyorum arkadaşlar. Petkim işte yani çok etkilenmez. Arçelik, Vestel etkilenir arkadaşlar. Özellikle Arçelik ve Vestel etkilenecektir. Fakat kurdaki yükseliş olmaması durumunda olur bu. Yani hani bunlar aynı zamanda hem faiz hem kur yükselirse bunlar paçayı yırtabilir arkadaşlar. Ondan sonra cuma başka endeks senetleri arasında bundan doğrudan etkilenecek, bilançosu daralacak falan şey yok. Yan tahtalar çok etkilenir arkadaşlar. Küçük sermayeli şirketler çok etkilenir. Bunun için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela Fintables'tan aratma yapalım. Borç üzerine kimler borçluymuş? Radar mı diyorduk? Evet, filtreler. Cari orana bakabiliriz mesela. Net borç FAVÖK'e de bakabiliriz. Sonuçları göster diyelim. Evet, özellikle bu net borç FAVÖK oranı yüksek olanlar etkilenecektir arkadaşlar mesela. Faizlerin yükselmesinden. Sinpaş, Kervansaray Yatırım, Vertu.
Mesela Sinpaş'a bakalım neymiş. Kısa vadeli yükümlülükler, uzun vadeli yükümlülükler. Kervan'a bakalım. Evet. Mesela bunlar etkilenir arkadaşlar. Kısa vadeli yükümlülükleri çok fazla. Mesela şu belki yırtabilir. Çünkü bunun uzun vadeli yükümlülükleri daha fazla, kısa vadeli yükümlülükleri daha az, öz kaynakları falan makul yani bu açıkçası. Borçlu ama yani kazandığı paraya göre borçlu, sahip olduğu şeye göre çok borçlu değil ama mesela bu etkilenir. Böyle şirketler etkilenir arkadaşlar. Şu Vertu'ya bakalım. Mesela bunun da kısa vadeli yükümlülüğü yok. Evet. Yani bunun gibi bakabilirsiniz. Kısa vadeli yükümlülükleri fazla olan şirketler etkilenecektir. Çünkü sendikasyona gidecekler. Tekrar o borcu çevirmeleri gerekecek. Yan tahtalarda da öyle takip edebilirsiniz. Endeks senetlerinde bankacılık dışında çok fazla etkilenecek burada aslında şey yok. Çünkü bunlar kendi kendine döndürebilen şirketler yani. Kolayca sendikasyon bulabiliyorlar diyebilirim. Evet, yani şuna inanıyorsanız faiz, bakın bunu geçen yayınımızda da söyledik. Faiz önden yüklemeli bir biçimde, çok agresif bir biçimde enflasyon eşit veya üzerine, ki reel enflasyona göre düşünmeniz lazım. Yani bugün %45, %50'lere birden çıkarılacağını düşünüyorsanız faizlerin, ben öyle düşünmüyorum. Borsa artık buradan sonra adam olmaz arkadaşlar. Fakat büyük ihtimalle yani şirketlerin ödeme dengelerini bozmamak adına faizi kademeli yükselteceklerdir. Yani işte ne yaparlar? Önce bir belki 20 baz puan yükseltirler. Sonra belki bir 5 baz puan yükseltirler. 3 baz puan yükseltirler. Öyle öyle yükseltirler. Yani birden enflasyon eşit veya üstüne çıkaracaklarını zannetmiyorum. %40, %45 arası olacağını düşünüyorum ben faizin. %45 olması durumunda enflasyon da artık %50'nin altına düşecektir. Reel enflasyon, gerçek enflasyon. Çünkü bizdeki biliyorsunuz enflasyonun sebebi talep kaynaklı. Yani herkese para dağıttılar. Herkesin ucuz krediye erişimi var. Herkes 3-4 senelik parayı önceden çekip aldı. Yani hani bir öncelenmiş tüketim diyorlar buna.
Arabaya ihtiyacım var. Para var. Kredi var. Krediyi çeksen 300 bin atıyorum. 600 bin araba alsan 3 ay sonra o araba 1 milyon. Kredi faiziyle birlikte 600 bin. 300 de cebinden verdin 900 bin. 3 ay sonra 100 bin lira kârdasın. Bir sene sonra 1 milyon 100 bin lira kârdasın. Böyle bir dönem geçirdik arkadaşlar. Artık bu dönem sona eriyor. Yavaş yavaş. Ama bence kademeli olacaktır yani. O da yükseliş öncesi vaziyeti belirleyecektir. Ya ben açıkçası 11. aya kadar Türkiye'de bir ödeme dengesi problemi yaşanacağını, bir kur koşusu yaşanacağını falan düşünmüyorum. Ha bakın şöyle de bir şey söyleyeyim. Grafikler, tamam mı? Özellikle vadeli grafikler hiç öyle söylemiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Hani vadeli grafiklere baksanız, tamam mı? Yani bunun 29 lirası var. Vadesi bitmeden de, tamam mı? Vadesi bitmeden de baksanız 44 lirası var yani. Yani bu ne zaman? Kasım. Bu Haziran arkadaşlar. Kasım 44 lira. Ağustos nereye yazmışız ya? Ha. Yani bunların mesela 44 lirası var arkadaşlar şeye bakarsanız. Olaya bakarsanız. Ama bence burada bu çanak hızlı bir şekilde tamamlanmayacaktır. Yani şöyle olacaktır büyük ihtimalle. Yaz aylarında mesela Eylül'e kadar falan, Ağustos, Eylül yatay seyreder. Sonra birden kaldırır, buraya götürürler. 32 liralara. Artık buradan sonra da o enflasyon koşusu geldiğinde, tamam mı? Koyarsın bunun üstüne. 47 liraya getirirler yani. Burada overshoot olur. 50. 50'ye gelmesi için de önce 75'e gitmesi lazım. Ama bunlar şimdi değil yani. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. O yüzden bence endeks dönecek. Fakat siz Merkez Bankası'nın faizi birden çok keskin biçimde, çok kararlı bir şekilde yükselteceğini düşünüyorsanız arkadaşlar, maliyetlenmek için buraları beklemeniz lazım. Ya bunun kararını kendiniz verin.
Bence öyle bir durum oluşmayacak. Oluşursa o zaman da ihtiyat akçesinden kullanırız. Ayrı mesele yani. Hani buraya gelirse. Ama zaten o zaman şu koşuyu da unutun arkadaşlar. Yani bu artık burada kanalda sürünür. Dolar yükselir. Burası dolar cinsinden değer kaybeder. USD'yi açalım. 150 dolarlara kadar geri döneriz arkadaşlar. 150-155 dolarlara kadar geri döneriz. Buralara kadar. Eğer öyle yani birden bir faiz arttırımı gelirse. Ben geleceğini düşünmüyorum. Neden? Çünkü o kadar değil yani. Hani batar. Birçok firma batar yani. Şeyden değil, borsaya açık, halka açık şirketlerden değil ama yani ekonominin mikro boyutunda işlem faaliyet gösteren işte berberi, ne bileyim kobisi bilmem nesi falan filan hepsi batar arkadaşlar öyle bir durumda. Çünkü bir sonraki tur kredisini çeviremeyecek yani. Taksicisine kadar. Hatta bazı vatandaşlar da batabilir. O yüzden bence bu kademeli olacak yani. Piyasayı korkutmadan sakin sakin yapılacak. Muhtemelen önümüzde 2 yıllık bir program var. 2 yılın sonunda ortodoks politikalara dönmüş olacağız. Ya bunu da neye dayanarak söylüyorum? Dolar satmayacağız dediler. Doğru mu? Paldır güldür yine doları satıp tuttular yani. Nerede USDTR? Bu gerçi Tether arkadaşlar da. Ha. Yani gene burada paldır küldür sattılar doları, tuttular yani. Normalde bu burada durmazdı. Yani demek ki ne var? Kademeli bir geçiş var. Yani hemen böyle çat diye geçmeyeceğiz ortodoks politikalara. Sakin sakin geçeceğiz diye düşündüğümüz için öyle yapıyoruz. Neyse. Videonun son kısmında senetleri konuşalım. Daha önce bir hazırlık aşamasını yayınlamıştık arkadaşlar. Buradaki senetlerden bahsetmiştik. Bunun dışında Türk Traktör dahil olmak üzere bazı senetler daha söyleyeceğiz. Ama henüz alım yerine gelmedik bile. Bir görelim önümüzü ne olacak ne bitecek. Ondan sonra hangi senetleri alacağımızı konuşuruz. Şimdilik bu koşudaki favori senetlerim bunlar arkadaşlar. Bunların yanına birkaç tane yan tahta düşünülebilir. Yani bunlar iyi prim yapabilecek senetler yani. Belki bir ikisini çıkartabiliriz ama çok fazla çünkü benzer var. Aksan var. ODAŞ var. Bunun yerine mesela Enerjisa falan yapılabilir. Ondan sonra Vestel yerine belki bilmiyorum Arçelik'e bakılabilir ama bence Vestel daha iyi olacak.
Belki buraya bir iki tane daha bir şey ekleyebiliriz üstteki menüden. Ama şu anda en uygun fiyatlı, en az primlenmiş olanlar bunlar. Tekfen'le Karsan'ı da düşünülebilir. Karsan yani dip oluşumunu tamamladı gibi. Ama tabii yine bakmak lazım. Onlardaki vaziyetler de iyi değil. Tabii bunlara ek olarak zaten her zaman spotta taşıdığımız holding ve bankalar da olacak. Onları da yine konuşuruz. Yani eğer yabancı girerse holdingle bankaya girer arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Ama şu anda yabancının girmesi için bir sebep de yok. Onu da söyleyeyim yani. Bankalar niye gitmiyor, holdingler niye gitmiyor diyorsunuz ya, o yüzden gitmiyor. Yani şu aşamada yabancının ikna olup gelip Türk borsasına para yatırmak için hala bir sebebi yok. Hala çıkış var borsadan. O yüzden holdinglerle bankalar çok primli hareket etmiyorlar. <coughs> Ama bakarız. Yani onlardan da bir iki koyarız yani. Belki Koç Holding olabilir. Ya da Sahol ucuz. Sahol olabilir. Bunlar olabilir arkadaşlar. Yine konuşuruz bunları. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.